İşte Sett'le birlikte gidebilirler. Artı üzerine Gangplank ultisi var. Yine e, kitle kontrolleri var. Leona ile birlikte menzilsiz kitle kontrolleri var. Rahatlıkla arka taraflara ulaşabilecekler.
Koridorun üst kısmına daha yakın oynuyor ama orası Graves'in olduğu yer. Çifte sıçra geldi Blue'dan ve Mojito'dan. Blue'ya ilk kan.
Ee, haritanı işte biraz daha gördük, bir tane daha gördük.
Stilnam'ın başı derde girebilir. Kaan Kural Stilnam'ı sersemletmeyi başaramayacak Japonya ama gerek var mı sorusunun cevabı da hayır. Orta koridorda bir skor daha çıktı. Mojito.
Harika iki uygulama gösterdi bize. Ee, şu ana kadar her şey Fenerbahçe için lehine gidiyordu. Şu son bölümü hariç.
E, ultisi bekleme süresinde tabii, o yüzden burada bir oyun yapmak istemeyecekler. Beşiktaş burada alameti de almayı başarıyor. İkinci tarafsız canavar. İkincisi de Beşiktaş'ın oldu. Şimdi Fenerbahçe tekrardan rakibin ormanına giriyor ve otuz saniye kala bu şampiyonlardan birisini almayı başarırlarsa Alev Ejder'ini bedavaya getirebilirler. Elramir kaçmaya çalışıyor, Efyas kaçmaya çalışıyor. Bart'tan da ulti geldi. Mekan sapmasına şu anda kimse girmedi ve Beşiktaş şampiyonlarını almayı başaramadılar. Gerçi oradan çıkarttıkları bir sıçra fark eder mi? Gerçi Hades çok kötü noktada yakalandı.
Hades.
Bitkinlik de var üzerinde. Sett Hades'i takım arkadaşlarının kafasına vuruyor. İlk düşen Mojito, ikinci düşen Hades. Japonya ters tarafı sihirli yolculuğunu kullandı ama Efyas'ın sersemletmesinin gelmesine ne kadar var? Sıçra, Saçar Tohum, Japonya güvendi ama Alev Ejderi değil. Beşiktaş ikinci ejderi de alacak burada.
Ultisiyle katkı yapan bir Gangplank var. Gangplank de ultiyi o dar koridoru açınca Fenerbahçe'nin yapabileceği hiçbir şey kalmadı. İki skor verdikleri gibi belki de çok daha önemlisini, ikinci ejderi ve belki de ilk kuleyi verecekler Fenerbahçe adına.
Fenerbahçe gerçekten burada savaşamayacak kadar güçsüz mü şu anda sence?
Bence değil.
Rakiplerini yavaşlatmak için kullanacak.
Bu arada G L P sekiz yüz...
Bu arada Tanrıçanın gözyaşları da arka arkaya doluyor. Şu anda üç kişi Seraphine Şefkatini bitirmiş, tamamlamış durumda. Orta koridorda bu arada alamet aktifleştirildi. Elramir orada kalkanını kullanmak zorunda kaldı. Yalnız çok güzel şekilde arkada sersemletmeyi başaran rakibini Efyas. Orada Mojito skorunu da takımına kazandırıyor. Diğer tarafta bu arada Blue yalnız eritmeyi başardı. Kimi almış orada? Sanıyorum Karthus almayı başarmış. Şimdi ulti kullanılıyor ama ultinin de etkisi oldukça limitli oldu. Şimdi yalnız çok az. Diğer tarafta düşürülüyor Beşiktaş tarafından. Stilnamp takibi sürdürüyor. Hades'e zehri vermeyi sürdürüyor ama yeterli olmayacak skor için. Tabii bu ejder öncesinde bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe rakipten birini yakalayabilirse, hele ki bu Elramir olursa çok önemli olur. Bard ultisi bu arada iki kişi altına çevirdi ve Efyas sıçrayı kullanarak oradan çıkmak zorunda kaldı ama bunca yatırım olmasına rağmen istediği skoru alamadılar.
Oo!
Stilnamp aradan Hades'i çekiyor. Hades'i çıkartıyor. İş biraz Blue'ya düştü gibi. Blue bu kadar hasar çıkartabilecek mi soru o. Şu ana kadar fena iş olmasa da birini almak için yeterli bir hasar değil. Japonya ortak mayınların ortasında son hasar kimden gelecek? Pab'dan geldi. Blue bu arada arka tarafta Efyas'ı almayı başardı. Canını çok azaltmışlardı. Ama Ormancı Mojito'nun canı o kadar az ki gelse üfleseler düşecek, gelemeyecek.
Ve Ruh Beşiktaş'ın oluyor. Öncesinde çıkan savaş Fenerbahçe'nin istediği savaştı ama oluşan sonuç istediği sonuç değildi. Kimseyi düşüremediler. Eğer ki atmazsa Baron'u kaybedecekler.
Cho'Gath'ın
Cho'Gath'ın yalnız tüketi bekleme süresinde değil. Girip oraya alabilir. Yalnız Elramir arkaya girdi. Şimdi ultisiyle beraber Cho'Gath takım arkadaşlarını atıyor. Cho'Gath'ı düşürürlerse bu Baron'un daha kolay olacağını farkındalar. Yalnız Blue'dan ışınlan geldi. Saklı'nın düşmesi uzun sürdü. Elramir, Elramir düşecek. Elramir kalkanını aktifleştiremeden düştü ve Baron bir anda imkansız hale geldi Beşiktaş adına. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'den önemli bir hamle. Bir de bu arada pozisyon avantajına sahipler. İç çizgiden onlar koşuyorlar rakibinin ikinci kulesine doğru. Buradan çıkmak biraz tehlikeli olabilirdi ama çıkmayı başardı. Sonuçta Fafab ve Minyon dalgası temizleyecek bu arada Efyas. Rakibinin bench'isini aldı. Üzerine Gangplank ultisi tutuşturda bırakıldı ama Blue oldukça hızlı. Fab şimdi Hades'i kovalamaya çalışıyor. Ulti geldi Karthus'tan. Skor alınması için yeterli olur mu?
yetti.
Evet, Raid. Skorun alınması için yeterli oldu dediğimiz gibi Blue'yu alabilecekler mi? Blue imkansız bir kaçış gerçekleştirdi. O tüketi kullanamayabilir. Kazıklı zemini kullandı. Boşa gitti. iki bin can. Mojito çalabilecek misin? Hayır. Elramir bırakmadı Mojito'ya. Mojito da üzerine promosyon olarak Beşiktaş'ta kalacak. yirmi sekizinci dakikada daha ruhunun ardından Baron güçlendirmesinde Beşiktaş aldı. Burada bir savaş çıkacak. Bard ultisi geldi. Bard ultisi bir Fenerbahçe bir de Beşiktaş oyuncusunu oraya sabitledi. Arka tarafta yalnız inanılmaz bir hasar alan Sakre burada herhangi bir şey yapmadan düşecek.
Mojito düştü bile.
Fenerbahçe oyuncuları pek savaşa girebilecek gibi gözükmüyor burada. Fafaf takibini sürdürüyor. Eski takım arkadaşı Japone'yi Kadim Ejderha'ya patlatıyor. iki dakika boyunca Kadim Ejderha, bir dakika boyunca Baron güçlendirmesi. Burada kazandıkları andaki kazanmaları çok yüksek ihtimal gibi gözüküyor. Blue'yu da alacaklar. Bu Blue'nun oyundaki ilk düşüşü ve muhtemelen son düşüşü olacak. Çünkü Nexus'un düşüşü Blue'nun çıkışından daha önce olabilir Beşiktaş. Bu önemli karşılaşmada zor bir kompozisyon tercih etti. Her şeyi esnetti. Oraya yolladı, buraya yolladı. Doğru kararmış, onu da göstermiş oldu herkese. otuz bir dakika süren bu maçın kazananı Beşiktaş oluyor. Derbinin kazananı Beşiktaş ve mevsim finali yolunda çok önemli bir galibiyet onların oluyor.